Gençler nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Kaldığımız yerden devam ediyoruz Rimworld serimize. En son bayağı bir olay oldu. Bakın fark ettiğiniz gibi şu an koloni dağılmış durumda. Çok karma karışık bir ortam var. Bizim birazcık şeye ihtiyacımız var. Nasıl anlatayım? Kaynağa ihtiyacımız var. Özellikle plastik. Komponentta da ihtiyacımız varmış gibi duruyor açıkçası. 4 tane kalmış. Biz hemen bir Sam'le şey çağıralım. Normal macera perest bilmem neyi çağıralım. Buradan ilk başta Exotic Goods'u çağıracağım. Bu adamlardan bu sayede birazcık plastil alabiliriz. Çünkü plastil direkt hani madenlerde aramamız çok uzun zamanımızı alacak. Güzel, Et de şey yapıyor. Construction'da iyi, fena değil. Bu arada Olga, sen Construction ve Mining'de iyiydin değil mi? Aynen. Ben seni aslında burada kullanabilirim ya. Ya o kadar iyi bir özellikleri yok ama ben istiyorum seni ya. %91 fena değil. Chat Recruit diyelim. Alalım seni. Şunların şeylerini almadınız daha. Bunlar da çürüyüp gidecek. Aslında alsanız iyi olur. İşte bir holy room olmamızın sebebi, kötü yanı da bu oluyor gençler. Böyle her şey bu şekilde kalıyor. Neyse, birazcık bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ed, sen ne yapıyorsun? Ya şu duvarın yapımı çok şey aldırttırdı bize. Zaman kaybettirdi. Ben şunu da sileyim de. Şimdilik dursun. Çünkü biraz daha hani bu işleri bitirirlerse bir yerlere taşıma işlerine falan girecekler, güzel. Blackjack zırh yapıyordu en son. Hala yapıyor. 249. Tamam abi, anladım. Herkes delirmek üzere. Ed'in şey sıkıntısı var. Kıyafet sıkıntısı var. Şimdi zırhı giyince zaten ondan da kurtulacak. Bütün vücudu kaplıyor çünkü o giydiği kıyafet. Sen şunu da al da. Tamam. Güzel, et fena hızlı aslında yani. Parazitler hala devam ediyor demiştim. Yok, etmiyormuş abi. Çok iyi. Tamam, parazitler geçmiş artık. Güzel ya. Oh. Vay be. Direkt şansıma. Şunu birazcık hızlandırayım. Direkt sabah olsun. Ed'in odasını yapmadım daha. Abi şunu kırın da hatta. Bunu yapabiliyorsak superior yapalım. Güzel şeyimiz, crafter botumuz hala aynı şekilde devam ediyor. Böyle amele gibi çalıştıracağım crafter botu. Bu sadece hani taşların üzerine odaklanacak bir şey olacak. Blackjack, sen devam ediyorsun şeyi yapmaya. Blackjack'e yaptırıyorum bunu. Normalde şey de yapabilir aslında. Crafter bot da yapabilir ama düşük şey seviye çıkacak. Olga, kusuyorsun sen herhalde.
Zehirlendi büyük ihtimalle, o yüzden. Gözünde sıkıntı var Olga'nın da ben zaten sana şey vermeyeceğim. Uzaktan vurmalı silah vermeyeceğim. <clears throat> Henry sen ne taşıyorsun? Ceset taşıdı anladığım kadarıyla. Aa, Breacher yapıldı. Güzel, et giydi artık. Şey sıkıntısı da yok. Aa, güzel, şunlardan direkt şey de toplatayım. Component'ı olduğu gibi alacağım. Sıkıştırılmış makine parçaları. Şöyle. Heh, 8 tane de buradan geldi. 8 tane de burada vardı. Güzel yani. Zırhlar da hazır. Önceki zırhları değiştiriyor da millet. Oo. Dandikler kaldı. <laughs> Neyse artık. Güzel. En azından zırhı var. Öyle iyi bir şey. Öyle bakarız yani olaya. Hall'a geçtiler. Ben birazcık emir vermeyeyim de. Şu işleri bir halletsinler hızlıca abi. Baksana şu alpaka burada kaldı. Alpaka bul. Birazcık hallolsun, ondan sonra girişim ona ya. Çünkü temizlik falan da lazım. %0.99 olmadı. Olga'yı satarız. Yapacak bir şey yok. Aa, birazcık daha şeye odaklansanız süper olacak yani. Reinstall diyelim. Şuraya koyalım. Temizliğe girişsinler. Onları halletsinler. Ne bileyim. Bu tarz şeyleri hallederlerse daha güzel olacak aslında. Farklı çiçekler de ekebiliyoruz aslında ya. Plumeria ekelim mesela buraya. Sana rose ekelim abi. Sana da ne ekelim? Dandelions dandik ya, kalsın. Şunlar büyüsün bakalım. Güzel gözükür. Aa, Ed'e vereceğim şurayı. Ed çünkü jealous aynı zamanda. Burayı daha güzel hale getirmemiz lazım. Çünkü başkasının odasından daha güzel olduğunu düşünebiliyor. Mesela Omega'nın odası daha güzel diyor. Ama da yapacak bir şey yok artık abi. Uğraşsın da şey yapsın yani. Aa, şuradaki silahları istiyor muyum? Yok, istemiyorum ya. Çok dandik. Şunları aslında dışarıda bırakmasalar iyiydi. Burada bir viski diye bir şey var. Whiskey. Bu şeyle beraber Vegetable Garden moduyla bir sürü yeni şey daha geldi. Üretim böyle uyuşturucu olsun, alkol olsun, değişik değişik. Bunları da yapabiliyorsunuz. Eskiden sadece bira vardı mesela. Aa, Birazcık hızlandırıyorum. Şey bekliyoruz şu an. Exotic Trader Good'u bekliyorum. Dedim geldi. İyi denk getiriyorum ha. Şimdi bunlardan şey alacağız biz. Plastil alacağız. Şöyle bir 70 plastil alırsam ben. Bir tane cleaner. Hatta ona da geçeyim de ben Robotics'ten. Hauler daha önemli şimdilik. Hauler'ı alalım. Hauler hemen Omega araştırsın hızlı bir şekilde. Bakın hızlıca oluyor zaten. Bir tane hauler, bir tane de cleaner yaparsam benim için iyi olacaktır ya. Burada Wildlife'da şu alpakayı da mı eğitsem ya? Dediği gibi alpaka üretiriz. Hadi edelim. Ne olacak ki? Satarız. Gel abi. Blackjack'i götürdüm ama aslında mantıklı yani. Bakın gördüğünüz gibi 61 tane var. O zaman bir tane alacağım. Bir tane. Çünkü zaten çok para veriyoruz buna yani. Karşılığında Simple Meal'leri satabilirim. Şöyle 33 tanesinden, hatta hepsinden kurtulayım, sıfırdan yapsınlar. Onun dışında ne satabiliriz abi size? Size fazla bir şey satamam. Gold satabilirim de kalsın, işime yarar. Uranyum satmak istemiyorum. Bunu zaten bende olması lazım. Alpaka da satmak istemiyorum ya. O kadar. Panteri zaten satarsam öldürür beni sen. Böyle kalacak. Yani 35 plastil için yaklaşık 1400 altın verdik. Öyle bir şey düşünün gençler. Çok korkunç bir rakam. Birazcık bekleyeceğiz artık. Daha iyi bir ticaret şeyi geldiği zaman onlarla halledeceğiz. Yes, Hauler olmak üzere. Ya aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın ne yapalım biliyor musunuz? Hayvanları çalıştırabiliyorsunuz. Bir de onların şeyi var. Daha hızlı olmasını sağlayan olay var. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Alpakayı kapatayım ben. İki tane elephant alalım abi. Direkt net, tertemiz. İki tane elephant tame'ledik mi biz? Bunlara da güzel şeyi açtım mı? Fıstık gibi takılırlar yani. Öyle böyle değil. O yüzden Hauler değil de Cleaner'a mı geçsem direkt? Aynen, Cleaner'a geçeyim şöyle. Hauler'ı sonra hallederiz, ona tıklarım. Hadi besem direkt hallet. %8. Bir tanesi Daisy yedi. Tamam, sıkıntı değil. Et sen niye Daisy yedin ya? Minördeydin sen abi.
İçerisi de o kadar şey değil yani. Et sen üzerine ne giydin ya? Oğlum siz geri zekalı mısınız ya? Giymeyin şunları ya. Days'de gerçi kontrol edemiyorum. Giyersen öyle bir montu yazın yani o kadar da salak olmayın abi. Bak Harry de yapmış. Yeni fark ettim. Abi giymeyin şunu ya. Hatta ben bunu ayarlayayım ya. Şu restrict'e gelelim abi. Buradan mı ayarlanıyordu? Yok. Assign. Şu anything manage attributes diyeceğiz. Anything'e geleceğiz. Buradan şeyi kapatacağım. Body Gear'dan Tribal Wear değil de. Neydi ya onun adı? Winter'lı bir şeydi sanırsam ama hemen bakalım. Winter Cloak. Acaba nerede bu? Anything diyeceğiz. Winter Cloak nerede olabilir? Aksesuar değil, foot gear değil, hand gear değil. O out gear de olabilir. Aynen. Şunu kapatalım abi. Bu sıkıntı. Bunu giymesinler. Çünkü yani çok fazla şey yapıyor. Sıcak tutuyor. Kışın giyersen bunu ölüyorsun. Combat Supplier geldi. Et durumu kısıntılı. Sıkıntılı. Ne yapabiliriz abi? Şuradaki hunt diyeyim. Şurada hunt diyeyim. Şunları halletsinler ya. Herkeste de silah var, güzel. Et sen öleceksin büyük ihtimalle ya. Ya gerçi tam %15'te takıldı. Blackjack sen de şunu konuş abi. Sana satabileceğim sadece şu var. Steel Claw var. Başka da hiçbir şey yok. Alabileceğim bir şeyler var mı? LMG var. Normal. Özel silahlar da var da onlar 11.000 yok artık ya. Blood Bale diye bir şey var mesela. 34 vuruyor. Fena değil. Warlord's Plate diye bir şey var. 25.690. Yuh. Ama %95 şeyi var abi. İyiymiş ya. Peki. Devam. Bu modların şeylerin hepsi, o mor itemler de şeyden geliyor bu arada. Medieval modundan geliyor. Aa, Crafter takılıyor değil mi? Sıkıntı yok. Güzel.
Research'e devam. Bir tane cleaner yapacağım demiştim. Holder'ları da şey vereceğim. Hayvanlarla halledeceğim. Sen büyük ihtimalle geri kaçacaksın hemen ya. Hadi. Olmuyor mu? Yok. Denemişsin şansını. Ha, Harry yapıyor onu. Harry'nin alabileceğini zannetmiyorum ya. %4.3. Onun daha da düşük. Evet, sen de çok sıktın be abi. Hadi ya. Üf, kendine gel. Cleaning robot oldu. Hemen bir tane yapalım. Şöyle yapacağız. Gene iki tane bundan, bir tane bundan. Bir tane de cleaner diyeceğim abi. Evet, aynı şekilde. Gene 35 tane şeyi harcayacağız. Plastikle harcayacağız. Et düştü. Tamam, birazcık. Hala şeyde ama o modda. Çok ilginç. Kurtarma da yapamıyoruz. Şunları şey ayarlasam ya ben. Şu ikisini. Hı, olmuyor. Rest var sadece. Maalesef. Orada yapabileceğim bir şey yok. Şeyler gitti. Egzotikler gitti. Güzel, Blackjack şeyle uğraşıyor. Bir de şey yapacaksın abi. Biraz uzun sürüyor. 4 hızlı yapalım. Blackjack'in crafting 15'e kadar çıktı, güzel. Birazcık hızlandırayım şunu. Temizlik robotu harbiden ihtiyacımız var fark ettiğiniz üzere. Yani görüyorsunuz etrafı. Bir tane cleaner olursa güzel, her yeri temizler abi. Da ben Blackjack'i buna yönlendireyim ya. Yani yapıyor zaten. Yap abi. Güzel. Bir bakalım hemen şuna. Şuraya koyacağım. Sen hemen halletsene bunu ya. Hallediyor. Blackjack hallediyor. Aktif diyelim abi. Oh. Oh. Çok iyi ya. Abi budur ya işte. Bak tek işi var, o da şey. Gidecek tamir edecek abi, bu kadar. Şurada bozulup duruyor. Oh yes. Her yeri hallet. Fıstık gibi. Adamsın abi. Şimdi şurayı da halledelim. Şurayı da bir kapatayım da ben. Floor neredeysin sen? Smooth yapacağız. Şunları da alalım. Fil eğitimin de alemde gidiyor. Bir alemde gitmiyor. Protest satan bir trader geçiyormuş şuradan da yani işimize yaramaz. Bir olayı yok onun.
Güzel bir oda daha tamamlandı. 2 kişilik daha yerimiz var. Olga'yı almaya çalışıyorum ama gelir mi emin değilim ya. Gelmese de olur açıkçası. O kadar da bir olayı yok. Da Olga'yı almayalım bize ya. Şöyle friendly chat diyeceğim ama hani şeyi arttırmak amacıyla. Social yeteneği arttırmak amacıyla. Şey, bot nerede abi? Heh, temizliyor şuraları. Abi çok iyi ya. Fıstık gibi yaptı. Bakalım şunun büyütüsüne. 1.1. Abi ben de istiyorum ya. Benim evde de olacak bir tane. Tertemiz var ya. Şimdi bir de şeyle uğraşmak istiyorum aslında. Sabah olduğu zaman yaparım gerçi. Her tarafı bambu ya çevireceğim şu şekilde. Bunu yapmamdaki sebep de şu olacak. Fark ettiğiniz gibi şuralar -2 gözüküyor. Şu duvar kısımları. Bunlardan kurtulmak istiyorum. O yüzden bambuya çevireceğim. Daha da güzel bir şey sağlanacak. Ortam sağlanacak. Şunu kapatalım. Yani fark ettiğiniz gibi robotlar yapıyor zaten. Ben bu arada research'ı da ayarlayayım da. Şu holder da arada kalmıştı. O da bitiversin hemen. Silah olarak ne kullanıyorduk abi? İki tane assault'umuz vardı. İki tane sniper'ımız vardı. Bir tane de chain shotgun var. Fena değil. Henry'e şey lazım ama. Bir tane <laughs> şey bacak diyecektim ya. Kol lazım. Onun için research'tan birazcık şey yapabiliriz. Prosthetics'te abanabilirim mesela. Bionic başlamıştık zaten. Yalnız bu da şey istiyor işte. Öyle bir sıkıntımız var. Plastil istiyor. Plastil arayabiliriz. Şu şekilde kaza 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 gidebilirim. Bu birinci seçeneğim. İkinci seçeneğim şeyi kastırırım. Robotikte. Sanırsam üçüncü seviyeyi kastırmam lazım. O birazcık uzun sürecek. Şöyle anlatayım. Bu 8'lik getiriyordur büyük ihtimalle. Bunun bir seviyesine bakabilmem için şu 8000'e ihtiyacım var. Intermediate Kitchen'ı açmam lazım. Oo. Bu biraz uzun olacak ya. Ben direkt growing'i olan bir adam kaparsam çok daha mantıklı. Bizim gençlerin şeyleri ne kadar ya? Yetenekleri ne kadar? Growing 5. Growing 6 var. Growing yok bile çoğunun. Yok abi, oradan gidersek imkansız yani. Research bitti. Ben main'e döneyim. Main'de birazcık şeye bakalım. Şurada bir şey olması lazım, bir saniye. Geothermal'de gireceğim de Electric Smelting'de Electric Cremation diye bir şey var. Buna girmek istiyorum ben. Bunu yapmamda da bir sebep var. Onu da göstereceğim size. Şimdi şurayı nasıl yapabiliriz? Şöyle bir şey yapsak. 6'ya 4. 5 yap. 5'e 5'lik bir alan yapalım. Şurayı açalım. Bir giriş yeri olsun. İçeriye bir şey koyacağım.
Anlatacağım size de yavaş yavaş. Research halletsinler o sırada. Alpakaların durumu sıkıntı yok. Wool veriyorsunuz gayet. Cleaner'ımız hallediyor. Ben şeyi merak ettim. Şu bir saniye. Bir şeyler çürüdü dedi orada. Kaç burası? Niye 8 derece burası? Abi biz buraya bir tane daha şey yapalım. Bunlar çürümeye başlayacak yoksa. 8 derece olmaması gerekiyor buranın. Bir tane daha ben hemen şey yapacağım. Blackjack nereye deliyor? Şuraya deliyorsun. Tamam. <laughs> Abi şu bot çok iyi oldu ya. Yani her yeri temizliyor. Çok iyi. Blackjack şurayı temiz şey yaptı. Ha, bir tane. Hemen şöyle yapalım. Sam sen de hemen şunun üzerine çalış. Eksi 19'da güzel. Bak alpaka eti gitti mesela. Biraz da et şey yapmamız gerekecek. Şunu eksi 19'a ayarlıyorum. İyi, vurduğumuz domuzları falan getirdik herhalde. Sen Henry gene gitti. Henry ne oluyor oğlum sana? Neyi sevmiyorsun sen? Tamam sıcak anlıyorum da herkes için sıcak. Şimdi bunun dışında şuraya bir tane şey yapabiliriz ya. Şöyle garip olacak ama dışarıda bir sandalye sistemi koyabilirim abi. Şöyle. Tamam. 4'e getirdim gene. Filleri alamadık herhalde ya. Yok, filler yok. Filleri eğitirsek onların şeyleri hauling'i yani taşıma kapasiteleri çok yüksek. Güzel olur. 2 tane yeterli olur zaten. Yüzlük taşıyorlar. Hiç robota da şey vermemiş olurum. Plastik harcamamış olurum. Onun dışında şunları yapıyorlar. Tamam ya, iyi gidiyoruz. Şurada gördüğünüz elektrik smelting'e kasıyorduk, hatırlıyorsunuzdur. Asıl amacım aslında burada elektrik cremation yapmak. Bunu neden yapacağımı da anlatayım size. Ne oldu abi? Ha, tamam. Zaten sıkıntı değil, yağmur yağıyor. Şimdi şöyle bir durum var. Vegetable Garden'la beraber yeni bir özellik getirdi. Toprağı şey yapabiliyorsunuz. Daha verimli hale getirebiliyorsunuz. Ama bu toprağı daha verimli hale getirebilmemiz için bir gübreye ihtiyacınız oluyor. Gübreyi birkaç noktada elde edebiliyorsunuz. Şöyle oluyor gençler. Ya cesetleri yakıyorsunuz. Cesetleri yakarak elde ediyorsunuz. Ki onun için de şu araştırmayı yapmış olmanız lazım. Electric Cremation'ı. İkinci seçeneğiniz ise şu. Şurada Butcher Table'dan Compost Starter diye bir olay var abi. Bunu yapıyorsunuz.
Normal bildiğiniz şeyi kullanıyorsunuz. İşte ürünü kullanıyorsunuz. Burada sanırsam şöyle bir şey istiyor. 10 tane ingredient dedi şey olacak, bir yemek olacak. Mesela biz burada rice verebiliriz. Çünkü rice'ı olduğunca fazla şekilde kullanıyoruz. Resource olarak da bambu verelim abi. <clears throat> Mesela bunlardan yaklaşık kaç tane yapalım? Harbiden kaç tane yapsak ya? Şöyle yapalım. Until have. Bilemedim ya. 250 iyidir herhalde. Aynen abi. 250 yapsın. Minimum şeyi de şuradan 250 ayarlayayım ben. Ya da 125 yapalım. 125 iyidir. İşte bambu ve rice kullanarak bu şekilde starter yapıyorsunuz. İkinci yapmanız gereken şey modeler, pardon, şurada composter box yapmak. Limestone'dan yapalım biz bunları çünkü elimizde çok fazlasıyla limestone var. Nerede yetiştirebiliriz? Bir de bunun belli bir şey aralığı oluyor. Nasıl anlatayım size? Yani sıcaklık lazım. Mesela burası iyi. 28 derece. Burayı yapabiliriz. Şöyle 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şunu şöyle başlayalım. Çünkü elinde sonunda ihtiyacımız olacak bizim. Bu toprağı daha verimli hale getirdiği zaman daha hızlı büyümeye başlıyor. Mesela toprağın şuradaki verimi %140 olması lazım. Şu sol altta rich soil yazıyor bakın. Görüyorsunuzdur. Oradan görebilirsiniz. Ama normal toprak %100. Bu gibi yararları oluyor. Yani bizim için de iyi olacaktır. Ki şey yapabiliyor bunu. Kitchen bot yapabiliyormuş bak, çok iyi. Ya şöyle bir şey isteyeceğim ben bunu. Direkt götürmesin. Drop on the floor mu desek ya? Ya da götürsün ya. Zaten bambuyu almaya gidince şey yapacak. Bakın şöyle bir şey oluyor. Compost starter. 15-15 yapılıyor anladığım kadarıyla. Sonra bunlara ekiliyor. Şuraya ekilmiş herhalde bir tane. 7 ile 32 derece arasında oluyor. Buranın şeyi 30 dereceymiş işte. Bu oda iyi. Infestation oldu. Müthiş. Bir bu eksikti. Gençler gelin. Gene ben bir save alayım da şuradan. İşlerin aşırı kötü gitmesi dahilinde. Evet, sen de şuraya gel. Sniper'ları arkaya koyalım da. Abi çok fenalar ya. 3 tane var. Şöyle. Şunu şuraya alalım abi. Ha, girme. <laughs> Girme oraya. Seni yeniden yapamam çünkü. Girme. Heh, tamam, güzel. Aa, nasıl bir şey yapabiliriz?
Hadi Blackjack. Bu biraz sıkıntı olacak burası ya. Hayır abim, girme oraya işte ya. Girme. Şöyle yapayım. Recall all diyeyim. Henry'e şeye attım bakalım. Sıkıntı olmaz umarım. Şimdi Sam. Sal Panter'i de sal abi. Yok salma ya. Kolu bacağı kopar o güzelim hayvanın. Tamam, Henry'e abanın. Henry sende bir gunshot shot olmadı değil mi abicim? Olmadı. Tutuyorsun. Güzel. Öyle artık abi. Henry sen de vuruver oradan ya. Bu şeyin olayını bundan sevmiyorum ya. Tamam güzel abi. Hallettik. Blackjack sen gel. Omega sen de gel. Siz şey yapın abi. Şunu açayım. Şu zonu alayım. Harbiden ödüm koptu ya. Bu harbiden sıkıntılı oluyor çünkü bunlar. Structure. Bam. Yarın da şeye başlayalım. Şunları doldurmaya başlayalım. Alın abi. Hadi vurmayın da. Ne yaparsanız yapın. Tamam. Şu herifi de vurun da. Tamam güzelsiniz. Hadi. Gayet iyi. Gayet iyi atlattık ya. Yani Blackjack sen hemen şunu hallet. Adamın zaten bir kolu yok. Bir şey daha koptu hatta. Sağ elindeki baş parmağı da kopmuş. Manipülasyon artık %28 abi. Adam hiçbir şey yapamıyor. Henry'e bir şeyleri takmak lazım artık. Ne takacaksak. Kol mol, kol bacak. Şimdi harbiden Henry'yi de bir düşünelim de. Nasıl bir şey yapabiliriz abi? Prostetiks'i açmam lazım da işte o zaman şey devreye giriyor. Plastil gerekiyor. Plastil de yok. 2 tane. Yani 35 plastile ben adamları da çağırmak dahil 1800 harcadım. 35 plastilden daha fazla gidiyor zaten. Nasıl bir şey yapabiliriz ya? Şuraları araştırmaya başlayabilirim. Elimde sadece bir tane madenci var. Yani o da ne kadar etkili olur hiçbir fikrim yok açıkçası. Henry.
Neyse. Şeyleri yaptık en azından. Şunları yaptık. Fertilizer yetiştirmeye başladık. Şeyde gireceğim zaten diğer bölüm. Vegetable Garden'a da girmeye başlayacağım artık ama anlatayım size de. Bir şey mi oldu? Enfeksiyon kaptı. Henry, sana bir posta şeyi açayım da. Blackjack, şunu bir şunla hallet. Sonra tekrardan eski haline getireceğim. Çünkü ilacı iyi kullanmamız gerekiyor. %84. Müthiş. Ondan sonra da şey yaparız. Cleaner niye girmedi devreye? Şey mi yapıyor? Aktif diyeyim. Hah, tamamdır. Çok güzel. Şöyle aktif ol dersem herkes işine gelişir bence. Güzel oldu. Ki şurada da tonlarca şey var bakın. Toplaması gereken bıdı bıdı var. Bu deaktif aktif yaparken onlara dikkat edin gençler. Sıkıntı olabilir. Cemmede mi oldu? Kobra coşacak. Şurası yakalar gibi geliyor bana. Diğer taraftan. Güzel halletti. Bu turret harbiden iyi. Neyse gençler, bu bölümü de burada bırakalım. Diğer bölümde artık görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.